Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Değerli kardeşlerim, bundan önceki derste 23, 24 ve 25. beyitleri işleyip anlatmaya çalıştık. Beykuniyye şerhimize devam ediyoruz. Gayet güzel gittiğini düşündüğümüz derslerimizin bugün 26. beyti olarak inşallah dersini tekrar yapmaya niyet ettik. Vel mudrecu fil hadisi ma etet min ba'di elfazir ruvati ittasalat. Hadisteki müdreclerden bahsediyor. Yani bu müdrecler bazı ravilerin hadise bitişen lafızlarıdır. Tam manayı bu şekilde verebiliriz. Bitişen, ittisal olan, yani tekrardan hadisteki müdrecler bazı ravilerin hadise bitişen lafızlarıdır. Değerli kardeşlerim, müdreç sözlük anlamında bir şeyi bir şeye girdirmek anlamındaki el-idracu mastarından ismi mef'uldür. Beyitteki mudrecat ise bunun çoğuludur. Şimdi terim anlamı fil hadisi ma etet min ba'di elfazi ruvati ittasalat dedik. Hadisçilere göre metne veya senede kendisinden rivayet edilen şahsa ait olmaksızın bazı raviler tarafından eklenilen lafızlardır. Şimdi idraç iki kısımdır değerli kardeşlerim. Metnin senede idracı ve metne yapılan idraç. Bu da başında, ortasında veya sonunda olabilir. Yine söylüyoruz. İdraç iki kısımdır. Metnin senede idracı ve metne yapılan idraç. Tabi bu yine söyleyelim. Metnin başında da olabilir, ortasında da olabilir veyahut da sonunda da olabilir. İdraç her kısımda da olabilir. Şimdi örneklere gelecek olursak metnin senede idracının örneği mesela zahit bir kimse olan Sabit İbni Musa'nın kimin gece namazı çok olursa gündüz yüzü güzel olur rivayetiyle ilgili kıssasıdır. Olayın aslı şöyledir. Sabit İbni Musa, Kadı Şerik İbni Abdullah'ın vefatı 794, Miladi yanına hadis yazdırırken girer. Yine bak Sabit İbni Musa Kadı Şerik İbni Abdullah'ın yanına hadis yazdırırken giriyor ve o esnada Şerik şöyle demekte. Bize Ameş Ebu Sufyan'dan, o da Cabir'den şöyle dediğini nakletmiştir. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu diye ve hadisi yazanları beklemek üzere susuyor. İçeri giren Sabit İbni Musa'ya bakınca onu kastederek şöyle diyor. Kimin gece namazı çok olursa gündüz yüzü güzel olur. İbn-i Mace'de geçen İkametü Salah bölümünde 174. hadis. Sabit bu sözü Şerik'in zikrettiği isnada ait hadis zannediyor ve böylece o sözü bu şekilde rivayet etmeye başlıyor. Metne yapılan idracın örneklerine gelecek olursak, şimdi buraya kadar inşallah anlaşıldı. Yani inşallah idraç meselesine verdiğimiz örnek. Şimdi bir de metne yapılan idracın örneklerine gelecek olursak, bu az önce verdiğimiz metnin senedi idracının örneğinden sonra Ebu Hureyre radıyallahu anh rivayet ettiği hadisinde şöyle diyor. Esbigul vudu'e veylun lil a'qabi minen nari. Yani şöyle mana verebiliriz. Abdesti tam olarak alın. Hani ateşte yanacak topuklara yazık. Tabi yıkanmadığı için. Yani yıkanmadığı için ateşte yanacak topuklara yazık. Bu da Hatip el-Bağdadi'nin El-Fasl Vasl El-Mudreç fin Nakl ve Abdüssemi' Muhammed el-Uneys. Bu kaynaktan baktık zaten. Bu hadisi buradan bulduk değerli kardeşlerim. Şimdi bu hadiste merfu olan hani ateşte yanacak topuklara yazık kısmı var ya, burası hadiste merfu olan kısım. Ateşte yanacak topuklara yazık kısmı merfudur. Abdesti tam olarak alın sözü ise Ebu Hureyre'ye, yani radıyallahu anh Ebu Hureyre'ye aittir. Hadisi okuyan kimse hepsini Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözü olduğunu zanneder. Ya da böyle zannediyor zaten. Çünkü Ebu Hureyre radıyallahu anh bunu açıklamamıştır. Şimdi bir de metnin ortasına yapılan idraçtan bahsedecek olursak değerli kardeşlerim, Hazreti Ayşe radıyallahu anha Buhari'de vahyin başlangıcı ile ilgili bölümdeki hadisinde şöyle diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasına gider, orada tahannüs yapardı. Tahannüs ibadettir. Bunu geceler boyu yapardı. Hadiste geçen tahannüs ibadettir sözü müdreç olup Zühriye rahmetullahi aleyhe aittir.
Şimdi bir de metnin sonuna yapılan idraçtan bahsedelim. Ebu Hureyre radıyallahu anh, şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. Yüzünün nurunu arttırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın. Bu hadisi okunduğunda tamamının Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait olduğunu zannedebilirsiniz. Ancak gerçekte son cümle olan yüzünün nurunu artırmaya gücü yeten kimse bunu yapsın sözü sallallahu aleyhi ve selleme ait değildir. Bu Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın sözüdür. Değerli kardeşlerim, Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait olan kısmı da şudur. Şüphesiz ki benim ümmetim kıyamet gününde abdest izlerinden dolayı yüzleri nurlu, elleri ve ayakları parlak olarak çağrılacaktır. Son cümleyi Ebu Hureyre radıyallahu anh'ın yaptığı idraç sebebiyle İbnül Kayyım şöyle demiştir. Ebu Hureyre bunu zekasıyla buyurdu. İşi bilenler hemen fark edip duyurdu. Hükmüne gelecek olursak müdreç hadisin, hadis zayıf kısımlarındandır tabi. Müdreç hadis daha doğrusu zayıfın kısımlarındandır diyebiliriz. İdraç yapmak ise icma ile haramdır değerli kardeşlerim. İbn Salah zikredilen idracı kasıtlı yapmak caiz değildir diyor. Şimdi bunun bulunduğu yerlere geçelim. Hatip Ebu Bekir bu alanda El-Mevsum bil Faslil Vasil Mudreç fin Nakl ismiyle bu isimli kitabını sadra şifa olacak şekilde yazmıştır. Allah en iyisini bilendir. Son olarak şunu söyleyelim. Manası bilinmeyen yani garip bir kelimeyle açıklamak için söylenenler bahsedilen yasağın kapsamına girmez. Bu yüzden Zühri ve diğer imamlar bunu yapmıştır değerli kardeşlerim. Şimdi rivayetin kısımlarına gelelim. Rivayette asıl olan küçük yaşta olanın büyükten rivayet etmesidir. Hadis ilmiyle uğraşanlar büyük uğraşlar vererek rivayetle ilgili şu alanlarda müstakil eserler vermiştir. Hani birincisi oğulların babalardan rivayeti, yani Ebu'l Uşera'nın babasından rivayeti gibi. İkincisi oğlun babadan, babanın da dededen rivayeti. Amr İbni Şuayb'ın babasından, onun da dedesinden, hani Amr'ın dedesi kendisinin babası rivayet etmesi gibi. Bazen bunun tersi oluyor ve büyükler küçüklerden rivayette bulunuyor. Tabi buna büyüklerin küçüklerden rivayeti deniyor. Örneğin mesela sahabenin tabiinden rivayeti. Mesela Abadile diye bilinen sahabiler ve diğerlerinin Kabul Ahbar'dan rivayeti gibi. Şimdi Bu abadile, burada bir parantez açmak istiyorum. Konumuzdan fazla sapmadan. Abadile sahabilerle ilgili kimler olduğu konusunda görüş birliği olmamakla birlikte ismi geçen sahabeler şunlar oluyor değerli kardeşlerim. Abdullah İbni Abbas, Abdullah İbni Ömer, Abdullah İbni Mesud, Abdullah İbni Zübeyir, Abdullah bin Amr bin İbni As. Abdullah bin Amr İbni As aynen. Değerli kardeşlerim, bunlar yani abadile sahabiler arasında geçen, yani genel manada bu isimler geçmekte. Bir de tabiinin tebe-i tabiinden rivayeti. Mesela Yahya İbni Said el-Ensari'nin İmam Malik'ten rivayeti gibi. Bir de babaların oğullarından rivayeti var. Abbas İbni Abdülmuttalib'in oğlu Fadıl'dan naklettiği Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muzdelife'de iki namazı cem etti rivayeti gibi. Yazılan eserlere gelecek olursak Hafız Ebu Yakub İshak İbni İbrahim'in Ma Ravahul Kibar anis Sigar ve vel Aba anil Ebna isimli kitabı bu konuda yazılmış. Bu konuya, hani bu konuyu bilmenin faydalarından birisi de hadisin senedinde kalp olduğunun düşünülmesine engel olmasıdır. Eğer iki ravi akran olur ve sadece birisi diğerinden rivayet ederse işte buna rivayetül akran, yani akranların rivayeti denir. Örneğin iki akran olan Süleyman İbni Temimi'nin Mis'ar İbni Kidam'dan rivayet etmesi gibi. Mesela ancak hani Misar'ın Temimi'den rivayet ettiğini bilmiyoruz. Bu hususların bilinmesinin faydalarından birisi de senette ziyadelik olduğunun veya vav yerine an getirildiğinin zannedilmemesidir. Vav harfiyle yapılan atıflı rivayete iki ravinin de aynısı, yani iki ravinin de hadisi aynı öğrenciye rivayet ettiği anlaşılıyor. An ile yapılan rivayet ise rivayetin birbirinden yapıldığını gösterir değerli kardeşlerim. Bu ifade çok önemli. Yazılan eserlere gelecek olursak Ebu Şeyh el-İsbahani'nin Rivayetul Akran isimli kitabı bu konuda yazılmış en meşhurlardandır diyebiliriz. Müellif eserini kısa tutmak için bu kısımların hepsini zikretmek yerine sadece mudebbeci zikretmiştir diyelim değerli kardeşlerim. Şimdi 27. Beyite geçelim inşallah. 27. beyti de yapalım. Her akranın din kardeşinden rivayet ettiği hadis müdebbecdir. Bunu bil ve bununla iftihar et. Mealindeki وَمَا رَوَى كُلُّ قَرِينٍ عَنْ أَخِيهِ.
Evet. وَمَا رَوَى كُلُّ قَرِينٍ عَنْ أَخِيهِ مُدَبَّجٌ فَعَرِفْهُ حَقًّا وَانْتَخِهِ. Şimdi burada dediğimiz gibi tekrardan her akranın din kardeşinden rivayet ettiği hadis müdebbecdir. Bunu bil ve bununla iftihar et diyor. Şimdi müdebbece gelelim. Hani müdebbeç diyoruz ama müdebbeç ne demek? Sözlük anlamına güzelleştirmek diye geçiyor ve söz süslemek anlamındaki tedbicu, et-tedbicu mastarından ismi mef'ul olduğunu da söyleyebiliriz. Yüzün iki yanı demek olan yani dibacetil vecihi daha doğrusu diyebiliriz. Hani hani bu kelimeyle dibacetil vecihi ile aynı kökten gelmekte. Tabi iki akranın çağdaşın eşit olması ve karşılaşmasından dolayı bu isimle anılması da hani yine bu isimlendirme ile ilgili olarak şunu da söyleyebiliriz. Bu rivayette güzelleştirme, süsleme ve iki akranın birbirinden rivayet etmesinden dolayı bir tevazu vardır deniliyor. Terim anlamına gelecek olursak mâ rava kullu karinin dedik. Yaş veya senette yakınlığı bulunan akranların an ahih kardeşiyle yani akranıyla karşılıklı yaptığı rivayettir. Değerli kardeşlerim, şiirdeki ahih kelimesi altı illetli isimlerden birisidir. Arapçada i'rab durumu farklı olan altı kelime var değerli kardeşlerim. Bunlar fu, zu, ebu, ehu, hamu, hun, yani henu daha doğrusu. Yani altı esmail hamse, esmail bazı yerlerde tabi esma-i sitte diye geçer. Esma-i hamse, esma-i hamse de deniliyor buna. Biz şu anda esma-i sitteyi zikredelim. Yani ehih de bu altı illetli isimden birisi olduğunu burada söylemekte fayda var. Müellif ebu ve ehu kelimelerinde nadiren kullanılan eksiltme görüşünü tercih ediyor tabi. Bununla ilgili olarak İbn Malik ebu kelimesi ve onun iki takipçisi olan ehu ve hamu kelimelerinde nadir olur demiştir. Değerli kardeşlerim, her halükarda kullanım fasihtir. Yani ahih lafzının sonundaki h harfi sanılanın aksine ha-i sekte değildir. Şayet müellif ma ve ma rava kullu qarinin an ahih mudabbecun fa'arifhu hakkan ventahih yani şeklinde mısra sonlarındaki iki kelimeye ya harfi ekleyerek söylemiş olsaydı bu da Arapça açısından fasih ve vezin açısından makbul olurdu. Yani her halükarda bir problemin olmadığını, bunun aslında Arapçanın kullanımıyla ilgili olduğunu söyleyebiliriz.
Örneklere gelecek olursak sahabeden örnek olarak Hazreti Ayşe'nin Ebu Hureyre'den ve Ebu Hureyre'nin yani Ebu Hureyre'den, Ebu Hureyre'nin de Hazreti Ayşe'den radıyallahu anhuma'dan yani radıyallahu anhuma rivayet etmelerini gösterebiliriz. Şimdi tabiinden Zühri'nin Ömer İbni Abdülaziz'den ve Ömer İbni Abdülaziz'in Zühri'den rivayet etmesi yine müdebbece örnektir değerli kardeşlerim. Erba'u, daha doğrusu evet, Etba'u tabi'in diyelim. Etba'u tabi'inden ise Malik'in Evzai'den ve Evzai'nin de Malik'ten rivayet etmesi buna örnektir. Rahmetullahi aleyhim ecma'in inşallah. Yazılan eserlerde kısa olarak Darekutni'nin El-Mudebbeç isimli kitabı bu konudaki en meşhur eserlerdendir. 26 ve 27. beyitleri gördük bu dersimizde. 26. dersimizi yapacağımızı, daha doğrusu 26. beyti göreceğimizi söylemiştik ama 26. ve 27. beyitleri bu derste okuyup anlamaya çalıştık. Çünkü ikisinin birbiriyle bayağı bir bağı olduğundan ötürü buraya girmekte fayda olduğunu düşünerek burayı da okuduk değerli kardeşlerim. Bir sonraki dersimizde inşallah diğer beyitlerimizi okuyarak Allah'ın izniyle kitabımızı okumaya devam edeceğiz. Allah bu ilimleri öğrenip istifade etmeyi hepimize nasip etsin değerli kardeşlerim inşallah. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.